Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun.
Merhaba Salih Bey, nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. En çok merak ettiğiniz şey ne? Size ön bilgi verilmişti.
Saç ekimini çok övüyorlar. Onunla ilgili bilgi almak istiyorum.
O zaman hocam böyle başlıyoruz. Arşimed saç ekimine gidiyoruz. Gelin.
Tamam bakalım.
Yürümek istiyor. Lemi vuruyor ve gol. İkinci yarı Lemi vuruyor ve top ağlarda. Gol Lemi. Orta ceza alanına Lemi yükseliyor. Dakika 22 durum 2-0 oluyor. Orta Lemi dakika 45 durum 3-0. Lemi'nin kafa vuruşu ve 4. Trabzonspor golü.
Ceza sahasında gol pozisyonu, Lemi topu kalecinin üzerinden aşırtıyor ve 53. dakikada durum 2-0. Gol Lemi ve Lemi'nin sevinci.
Siz daha önce iki kere saç ekimi yaptırdınız.
Evet.
Bunlar FUE tekniğiyle mi oldu?
Birisi foye tekniğiyle, diğeri
Fut. Bizim sistemimizde Arşimed dizilimde devreye giriyor. Ekimde yani. Sorunu şöyle tespit ettik. Yaptırmak isteyen çoğu kişinin en büyük korkusu doğal gözükmemek. Belki evet doğal görünüm elde ediyor ama dedik ki bunu şansa bırakmamak lazım. Sonuçta bu bir operasyon. Ciddi de bir operasyon. O zaman biz bir üniversiteyle bir arge yapalım. Üniversitede laboratuvara girelim. Bu saç nasıl çıkıyor? Nereden başlıyor? Bir inceleyelim dedik. Bulduğumuz şey şu. Bu tepe noktası hocam. Hepimizde olan, kimisi burada, kimisi burada, kimisi burada, kimisinde iki tane.
değişiyor.
Aynen öyle. Buradaki amaç saç çıkış noktasında açıyı tespit etmek, oranın derinliğini tespit etmek, yönü tespit etmek. Tamamıyla bunlarla birlikte bir formül matematik hesabı yapıp ekime tepeden başlayıp öne doğru gelmek. Yani bebekken nasıl kafa yapımızda saç oluşuyorsa döküldüğü zaman da tamamlamak için aynı yolu izlemek gerekiyor ki doğallığa kavuşabilelim. Dünyada da sadece burada uygulanıyor.
Çok güzel.
Beğendiniz mi tekniği?
Çok güzel teknik.
Çünkü siz iki kere ektirdiniz.
Tekniği beğendik. Şimdi artık görsel bir <laughs> örneği var mı? Şu görüyorum orada ama
Var tabii. Kaç greft ekildiği söylendi size?
vallahi 3000.
3000. İkinci de değil mi?
Evet.
Sizin tepe noktanız tam olması gerektiği yerde bu arada. Bazı kişilerde mesela şu an sizin tepeniz döneniniz burada. Saç çıkış noktanız burası. Bazı kişilerde burada bile olabiliyor. O zaman daha özel bir hesaplama gerekiyor. Orası biraz açık duruyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Direkt bomboş değil böyle ama fark ediliyor, bir zayıflık var.
Ve bakın yönlerini nasıl öne geliyor.
<coughs>
Tepeden geliyor bu da.
Evet. Bilimsel verilerin ışığı altında biz de saçımızı çok rahat ekleyebileceğimizi düşünüyorum.
Biz de matematiği aslında saç ekimine kattık.
Güzel güzel bir şey.
Yaptığımız şey.
Kattınız, evet.
Evet.
Doğru yapmışsınız. Yani bu Arşimet metodu bir de matematikle birleşince
Tadından. <laughs>
Umuyorum çok iyi bir verim ve performans almışsınızdır.